Herkese selamlar. Bugün Gizem Hanım'ın iki kepçelik siparişini hazırlayacağız beraber. Stickerlarımı kutuya yapıştırarak başladım ve iki dolu kepçemi alıyorum. Kasemi kenara alıp boncuklarımı şöyle bir topladım. Bir tane büyük not defteriyle başladık. İki tane mandal tokalarımızdan koyuyorum. Bir adet metal taşlarımızdan çıkmış. Örgü bardak altlığı ekledim. Bir tane cam boncuk bilekliklerimizden ekliyorum. İki tane metal tokalarımızdan çıkmış. Bir tane ahşap atlı karıncamızdan çıkmış. İki tane cüzdan ekliyorum. Bir tane kromi anahtarlığımızdan ekledim. Bir adet makyaj fırçası çıkıyor. Benim elime üç tane geldi. Ekledim. Şeffaf makyaj çantamızı ekledim. İki tane desenli peçetelerimizden ekliyorum. üç adet lastik tokamızdan gelmiş. Burada bolca alıyorum. Bir tane cep aynası çıkmış. iki adet kapibaralı sticker defterlerimizden ekliyorum. iki tane kromi kalemlerimizden ekledim. Bir tane küçük not defteri ekliyorum. iki adet kalem arkası süsü çıkmış. Burada ekledim. Yüz maskemiz çıkmış fakat kalmadığı için saç maskesi ekledim. Kaktüs mum ekledim. Bir adet ustura, bir adet de cımbız ekliyorum. Bir tane el kremimizden ekledim. İki tane ayıcık anahtarlığımızdan ekliyorum. Üç tane duş jelimizden çıkmış, elimize kalmadığı için bir tane takma tırnak, bir tane deniz temalı toka ve bir tane Wednesday anahtarlık koydum. Hediye olarak makyaj süngeri koyuyorum. Sihirli sabun ekliyorum ve yıldızlı kalem ekliyorum. Klasik hediyelerimizi koyuyorum ve bitiriyorum.